Evet, tekrar merhaba herkese. Ee, bugün bir farklı materyale geçtik. Ee, Montessori matematik materyalleri ikinci grupta markaları tanıtımını yapacağım size. Altın boncuk materyalinde dört işlem e, çalışmamız kaldı. Bir grup çalışması olduğu için onu daha sonra atacağım. E, çocuklarla çalışarak size atacağım. Altın boncuk materyaliyle ilgili çalışmalardan sonra markalara geçiyoruz. Markalar e, artık giderek soyutlaştığı matematiğin ve bireysel çalışılan bir materyal. Dört bölmede gördüğünüz gibi yeşil, birlik, artık öğrendik, mavi zemin onluk, kırmızı zemin yüzlük, yine yeşil zemin birlik. Yani karışmış birbirine. Bu arka bölümde de e, sıfırları yine e, var. Bunların renklerini anlatmıştım size. Burada da bölme yapmak için kullandığımız piyonlar var. Yine basamak renklerine göre. Biz e, çalışmaları yaparken mutlaka bir önceki çalışmayla ilişkilendirdiğimiz için tekrar altın boncuklarla başlıyoruz. Artık çocuğa bir genel tekrar oluyor bu aynı zamanda. Birlik, onluk, yüzlük ve binlik boncuk diye bunu adlandırdık. Ardından bunların yazılışlarını öğrendik. bir, on, yüz ve bin. Şimdi markaları çıkarıyoruz. bir, bununla ilk defa tanışıyor çocuk. on, yüz ve bin. Daha sonra bunları kaldırıyoruz yerine. Boncuklardan oluşan miktar gruplarını kaldırıyoruz. Bir tekrar yaptık. Bir önceki çalışmalarla her zaman bağlantılı gidiyoruz. Şimdi çocuklarla markaları tanıtımını, artık burada defter kullanmaya da başlayacak çocuk. Bunları okuyoruz öncelikle. Daha sonra çocuğa diyoruz ki burada iki yazıyor. Burada yirmi yazıyor. iki onluk, iki yüzlük, iki binlik. Bu şekilde bir çalışma yapıyoruz. Sonra sayı kartlarıyla bir sayı oluşturup markalarla yazmasını istiyoruz çocuğa, çocuğun. Önce e, üç bin üç yüz, üç bin üç yüz kırk üç diyelim. üç bin üç yüz kırk üç. Bunu markalarla oluşturmayı gösteriyorum ben. Çünkü daha önce çocuk yapmadı. üç bin üç yüz kırk üç onluk, dört onluk, kırk üç. Çocuğa gösteriyorum. Bu sayı kartıyla yazmayı artık çocuk öğrenmiş oluyor. Ee, çocuğa yazdırıyoruz herhangi bir sayı. Markalarla oluşturmayı ilk kez olduğu için biz gösteriyoruz. üç bin üç yüz kırk üç. Evet, bunları kaldırıyoruz. Şimdi markalarla bir sayı oluşturup e, onu çocuğa sayı kartıyla yazmasını gösteriyoruz. Ben markalardan bir sayı oluşturuyorum. Çok uzun olmasın diye şöyle. Evet. bin iki yüz on iki. Bunu sayı kartıyla oluşturuyoruz. bin iki yüz on iki. bin iki yüz on iki. Bu şekilde e, bir egzersizler yapabilirsiniz. E, iki basamaklı, üç basamaklı, illa dört basamaklı olmak zorunda değil. Sonra yine çocukla bir markayla sayı oluşturuyoruz. Oluşturuyorum sayıyı. Ve çocuğa diyeceğim ki ben bunu deftere de yazabilirim. Şöyle kısa olsun markalar, oyalayıcı bir çalışma. Kareli bir defterimiz oluyor. Her zaman üç renkli kalemimiz, kurşun kalemimiz, daha sonra cetvelimiz olacak. Bunu deftere de yazabiliriz diyorum. bin iki yüz otuz bir. bin iki yüz otuz bir. Deftere de yazmayı öğrettik. Sonra deftere yazıyoruz. Çocuktan markalarla onu oluşturmasını istiyoruz. Mesela iki bin yüz yirmi dört. Bu yazdığım sayıyı markalarla oluşturmasını istiyorum. iki bin yüz yirmi dört. bir, iki, üç, dört. Evet, iki bin yüz yirmi dört. Tanıtım, e, markalarla ilgili tanıtım çalışmamız şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.